Bir zamanlar hey ah ben neydim, ben yok muydum be? Daldan dala ah konar uçardım her güzele. Dal kırıldı bak.
Komiser baba oturmaya mı geldin buraya? Kalk azıcık oynayalım karşılıklı.
Aman bana dokunmayın, ben burada oturuyorum gayet iyiyim. Tamam siz siz oynayın.
Aa, olmaz vallahi olmaz, hadi kalk.
<laughs> Tamam.
Hadi komiserim, hadi kalkmıyor musun ya? Oturmaya mı geldin? Hadi.
Muydum be daldan dala.
Ya rahatla be komiserim. Dönüşte nasıl olsa biz yine yiyeceğiz birbirimize.
Ah dedim, ah dedim, hata ettim ben, ne yaptım acırım kendime. Ben ettim sen etme, çekersin ah böyle. Ah, ah, aklın varsa eğlenme, gençliğini tüketme.
Hop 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 hop. Haydi hop.
Biri gider biri gelir, hayatını yaşa önce. Aklın varsa evlenme, gençliğini tüketme. Ah biri gider biri gelir, hayatını yaşa bence.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Pembe sana layık değil ama.
Ethem haklı Pembe. Onlar sana layık değil ama bunlar layık.
Kendi çiçeklerim diye demiyorum.
Ben kendi çiçeklerim diye diyorum, süperler. Bunları al Pembe.
Hayır.
Kız. Görür müsün Miki? Güzel olmak ne kadar zordur. Biz güzeller canı. Yani o kadar zorlanıyoruz, o kadar zorlanıyoruz ki değil mi efendim? Gerçi garibim. Sen nereden bileceksin kız? Şu haline bak, bu çirkinlikle sen nereden bileceksin?
Ay senin havanı yesinler be. Ayna çatladan zülüflü. Bir tarafıma kaş göz çizsem sende daha güzel olur be.
Helal Menekşe. İyi koydun lafı.
Allah'ın kırlı toparlakları. Şş canım, siz de artık eşeğin kulağına su kaçırmayın ha. Höstünüz, höstünüz haydi. Haydi.
Yapıştır. Daha çok at. Daha çok at.
Allah!
Oh.
Abla dolarlara bak, dolarlara.
Aa, Sipari kuş bari kuş.
Hemen Menekşe.
Allah'ım. Uyandırdın, bayardan uyandılar, al tut şunu.
Tamam abla.
Ah canım, affedersin. Kız topla paraları. Topla. Hı, bir size, bir bize. Bir bize, anam bir size.
Bir bize.
Aa.
Yok size. Gene bize.
Hop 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 hop. Ne oluyor be cazgır gacı? Bütün sipariyi kendine aldın be. Ah.
Bizi keriz mi belledin Pembe Hanım he?
Pembe yuh derim başka bir şey demem. Hakkaniyetli dağıt şu parayı be.
Günahımı almayın çok rica ediyorum. Ben çok hakkaniyetli dağıtıyorum ha bu parayı. İşte şekil ağda da görülüyor. En son size vermiştim değil mi canım? O zaman gene bize. Bu da bize.
Aa yeter be.
Aa.
Ver şu paralar dedim. Ver ver.
Bıraksana ya, bıraksana
Ver dedim.
Yakala kız.
bizim paramız bu ya.
Ver be.
Ya bırak paramızı ya.
Durun ya. Durun yırtacaksın parayı.
Ya bırak yırtılacak para ya.
Aa, aman
Ala.
Aman be.
en sevdiğim sipariyi yola parçaladınız. Yedim ben şimdi kız seni yedim kız.
Lan ver seni.
Gel lan buraya.
Şikayetçiyim komiserim. Abu sahte romanlar, a dolarları yırttılar ha. Bu memleketi de beş sente muhtaç ettiler.
Asıl bir şikayetçiyiz komiserim. Pembe gacısı Rabbena ev para dedi. Bütün sipariyi kendine aldı.
Pembe abla bizim paramızı çaldı komiserim ya.
Hırsız gacı komiserim.
Aa, nereden sizin paranız oluyor be? Bana yapıştırdılar bütün sipariyi.
Evet.
Doğru komiserim, sultana yapıştırdılar.
Asıl bana yapıştırdılar be.
Doğru, Fatoş'uma yapıştırdılar.
Uy.
Yeter be! Yeter! Susun! Ya siz bu otele beni delirtmek için mi davet ettiniz ya? Bak hepinizi nezarete atarım ha!
Aha nezaret mi?
Ne nezareti komiserim?
<laughs>
İyi saatte olsunlar anam, herif hepten balataları sıyırdı ha.
Evet. Sizin yüzünüzden aklım karakola gitti. Şu hale bakın ya. Ya kaldığım otel odasını karakola çevirdiniz be. Tatile geldim buraya arkadaşlar ben. Kurban olayım. Kurban olayım, bırakın da tatil yapayım be.
Anam yap tatilini. Şu sahte romanları at sen hapse. Sonra gene tatil yap. En fazla on dakikanı alacak ha.
Asıl pembeye yatın komiserim. Bu gacı yüzünden Türk turizmi baltalanacak be.
Yeter! Gene başlamayın. Bak. Ararım Şile karakolunu. Hepinizi birden nezarete attırırım ha.
Yok.
Yok.
En boşuna kontürün gider anam.
Komiserim.
Hı?
Biz şimdi ufak ufak çıkıyoruz ha.
Bay bay. Bay bay komiserim. Bay bay. Komiserim bay bay.
Ay pembe senin yüzünden be.
Deve karı.
Hadi be yürü.
Allah'ım. Sen bana sabır ver ya Rabbim. Sen bana sabır ver Allah'ım. Ya bunlardan kurtuluş yok mu ya?
Sizi şöyle alayım. Buyurun.
Durumum nasıl doktor bey?
Bakın Ferdi Bey, vücudunuz ilaç tedavisine cevap vermiyor.
Nasıl yani?
Maalesef umut yok.
Nasıl umut yok? Ölecek miyim yani?
Benim için söylemesi zor ama üzgünüm, bir aylık ömrünüz kalmış.
Bir ay mı?
Maalesef.
Nasıl olur doktor bey? Bir yanlışlık falan olmasın. Başka bir tedavisi yok mu bunun?
Çok üzgünüm ama bir aylık ömrünüz kalmış. Size son günlerinizi mutlu geçirmenizi öneririm.
Gelin gelin. Welcome. Gelin gelin arkadaşlar. İşte arkadaşlar. Başkan Bush ne zaman otelimize gelse bu odada kalır.
Burada kalıyor. Tabii tabii öyledir.
Oh, wonderful.
Yani var ya, kendisi yeminle söylüyor. Beyaz Saray'da bu kadar rahat değilim şerefsizim diyor ya.
Der, derdi. Bana da dedi. Aynısından söyledi. Çok memnun oldum dedi valla.
Oh, interesting.
Ha, interesting.
Görüyorsun abi.
Ha.
Ya.
Abi, abi biraz usturuplu at. Yalan söylediğini anlayacaklar ha.
Karışma, karışma. Hatta bakın şu resmini benim için özel olarak imzaladı. Oku baba.
Oku.
E, Beter kardeşime sevgiler.
Ya, hmm. Sadece Bush değil. Buyurun arkadaşlar.
Buyurun, buyurun, buyurun. Putin.
Buyurun. Bakın. Tony Blair.
Oo.
Putin.
Putin.
Kral Abdülaziz.
Abdülaziz.
Kaddafi.
Kaddafi.
Alayı burada kalıyor abi.
Kalıyor. Bakın canlarım, resimleri görüyorsunuz ha. Otel değil ha, adeta Associates'i oteli burası oluyor.
Öyle baba.
Oh, it's amazing.
Amazing.
Beautiful. Wonderful man.
Wonderful, evet.
Şimdi anladınız mı? Bizim fiyatımızın çevre otellere göre niye daha pahalı olduğunu?
Şişt.
Kralların oteli burası. Kralların.
Kralların oteli oluyor, doğrudur. Krallara layıktır. Ay canım benim, nazar değmesine maşallah.
Biz çok etkilendi. Odalarda tutuyoruz.
Buyurun aşağı işlemleri yapsınlar o zaman. Hadi bakalım.
Abi vallahi senden korkulur ha. Ya bu tezgahı ne zaman düşündün? Resimleri ne zaman astın? Akıl sır ermez ya.
<laughs> Tezgah mı? Ne tezgahı? Aşk olsun. Sen şimdi Başkan Bush'un bu otelde kaldığına inanmıyor musun yoksa ha?
Hadi be.
Hakikaten de mi burada kaldılar ulan?
Ya.